Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Var mı? Var mı? Yok. Evet, yok. Arkadaşlar, başkalarıyla video çekmemi istiyorsanız lütfen yoruma yazın. Çok hızlı girdim. Şunu da koy. Bir tane Ender Pearl şeyi aldım işte. Anladınız ya, anladınız. Ondan işte. Nasıl okunduğunu unuttum. Hemen ortaya gideceğim. Oo, baya baya güzel şeyler çıktı. Bir de şunu alalım. Sonra direkt ortaya Ender Pearl atıp tekrar kendi yerime Ender Pearl atacağım. Hop, su al, su al, su al. Hop, şunları şöyle al. Şunu şöyle al. Burada da vardı. Kim atıyor lan onu? Atıyorsa da tutturuyor yani. Bayağı ok harcadı kimse de. Abi aimbot açmış. Hayırdır lan sen? Yandı. <laughs> Salak. Eyvallah emmi. Aa, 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 aa. Yalnız benim yerim sağlam da seni ne yapacağız koçum? Woohoo! Süperim. Hop. Chips. Chips. Oha! Adamın anasını belledim. Git. Git. Elimde de Ender Pearl dursun. Abi oha. Şöyle kapat. Demir zırhı bırakmış salak adam. Ben şöyle bir 15, 16, 17, 18, 19. Bayağı bir level kasak.
FPS düşüyor ya. Sinir olan. Niye düşüyorsunuz FPS'ler? Hadi bir daha. Acıyorum. Oha! Abi hadi. Abi oklamam lazım adamı. Abi yok böyle bir şey. Abi yok böyle bir şey. Bir tane yerim. Aman abi geliyorum. <laughs> Biraz Ahmet Aga'ya bağladım. Hop. Öldü mü? Ölmedi. Ama ben ne yapacağım? Senin attığın o okları bir yerlerine. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyorsun lan sen? Değişik. Hop hadi. Yes! Bakalım. Kazandık mı? Evet kazandık. Arkadaşlar hemen GG yazalım. Arkadaşlar bu Skywars videosunun da burada sonuna geliyoruz. Çok güzel bir bölüm oldu. Arkadaşlar bir de size bir şey sormak istiyorum. Bir Agario videosu attım. Böyle İngilizce falan yazdım. Yabancılar da izlesin diye. O tür videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.